Arkadaşlar bugün jelebi yapacağız. Jelebi için üç su bardağı şeker, üç su bardağı su, üç tane kakule, bir çay kaşığı zerdeçal, yarım limon. Ocağa koyup kaynatacağız bunu. Bunu kaynayana kadar karıştıracağız. Şimdi jelebimizin yapılışına geçeceğiz. Bir buçuk bardak ılık su, bir paket kuru maya. Bunu karıştırıyoruz. iki çay kaşığı zerdeçal, iki çorba kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı kadar un. Unumuzun oluşu akışkan bir şey olacak. Boza aş, aş.
Ağzını kapatıyoruz. on beş yirmi dakika oda ısısında bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kızgın yağa jelebimizi atıyoruz. Evet arkadaşlar, çok pişirmeyin. Hafiften, sakın çocuklar denemesin. Kendilerini yakarlar. Dikkat edin. Evet arkadaşlar, şimdi soğuk şerbetimizi atıyoruz. Evet arkadaşlar, jelebimiz hazır. İsteyen ceviz, isteyen Antep fıstığı atabilir. Evet, isteyen ceviz, isteyen Antep fıstığı, isteyen Hindistan cevizi atabilir. Afiyet olsun.